iki bin yirmi beş Nisan ortalarına doğru iklim krizine dikkat çekmek için küçük bir video oluşturmuştum. Şimdi yine aynı noktadayız ve Nisan'ın ortasında yaprak açmadan incir meyvesi veren incirin birçok ordinalüs profesör tarafından sen bu işi bilmiyorsun, bu ilek ağacı diye ithamlarla karşılaştım. Şimdi yine aynı pozisyondayım ve aynı incir ağacını şu anda e, sizlerle paylaşacağım. İncirleri göreceksiniz. İlek miymiş, değilmiş. O ordinalüs profesörler de bir baksınlar. E, her şeye ahkam kesmeden bir anlayıp dinlesinler önce. Döndürüyorum kameramı. Pozisyon aynı pozisyon. Yapraksız incir. Şaşırıyor muyuz? Tabii ki şaşırmıyoruz. Neden? İşte dünyayı bozanların, iklimi perişan edenlerin yüzünden artık bitkiler de ne yapacağını şaşırdı. Şimdi bu birkaç çataldan oluşan üç dört yaşında bir incir ağacı. Şöyle bakıyoruz. Nisan ayında bu noktalar e, tamamen incir doluydu ve onların bir kısmını döktü, bir kısmı üzerinde duruyor. Güneş geliyor, elimi bir koyabilirsem önüne daha net belli olacak. İşte bu ilek ağacı, ilek inciri dedikleri incir. Dolanıyorum diğer tarafa. Oradan biraz daha net gözüküyor. Bakınız, Nisan'da üzerinde çıkan incirlerin e, şu anki durumları. Bazı dökülmeyenler var. Şu anda incir mevsimi buralarda neredeyse tükenmek üzere. Bu Nisan ayından sonra çıkartmış olduğu meyveleri dökerek yeniden meyve ürettiği için e, geç kaldı ve enerjisini önceki şeylere harcamıştı. Hatta önceki incirlerden kalanlar var burada. Taş gibi olmuş bakın. Görüyorsunuz. İşte iklim krizinin neden olduğu bir görüntüye daha bu şekilde hem aydınlık getirmiş olduk. Bu ordinalüs profesörler her şeye ahkam kesiyorlar. Onların dedikleri doğrudur. Bizim tespitlerimiz yalandır, yanlıştır. Bakınız.
Yakından birkaç incir daha göstermek istiyorum. Bakın. Artık olgunlaşmak üzere. Mesela bu olgunlaşmış. Hatta şöyle bir patlatalım. Gayet güzel.